Merhaba, bugün sizi şöyle hızlıca mutfağa alalım. Çünkü 15-20 dakikada hazır olacak restoran lezzetinde bir tarif yapıyoruz. Bir parça tavuk göğsünü jülyen ya da kuşbaşı doğruyoruz. Önce tavaya yarım çay bardağı zeytinyağını alıyoruz, güzelce pişiriyoruz. Tavuğumuz piştikten sonra üzerine bir adet doğranmış soğan ve 2 diş sarımsağı ekleyip kavuruyoruz. Ardından yarım kapya biberi küçük küçük doğrayıp ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı köri serpiştiriyoruz. Gerçekten bağımlılık yapıyor, uyarmadı demeyin. Son olarak bir paket krema ekliyoruz ve biraz daha pişiriyoruz. Sos koyulaşınca hazır demektir. Tarifi denerseniz yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Afiyet olsun.